Seyircisiz bir maç, tatsız tuzsuz bir maç ama istatistiklere baktığımızda her şeyde üstündük. Tek bir şey eksikti. Gol. Neler söylemek ister?
Gol. Entonces, ¿qué quieres decir sobre el partido?
Nada, Marto. La verdad que hablar de fútbol no hay sentido, lo dije recién en otra entrevista. Creo que hay que priorizar salud de las personas con el difícil momento que estamos pasando en Europa, en todo el mundo. Creo que jugar un derbi sin hinchas a mí me parece una falta de respeto a las personas, más o menos lo que ya te he dicho en la otra entrevista, tú repites lo mismo y bueno, creo que es eso.
Aslında bugün çok fazla futbol konuşmanın bir anlamı yok. Biraz önce yayıncı kuruluşa da aynısını söyledim. Şimdi bakıldığı zaman dünyanın içinde bulunduğu ciddi bir sağlık problemi var. Eğer bu sağlık problemi varsa, eğer bugün taraftarlar buraya gelmiyorsa o zaman bizim canımız yok mu? Biz niye çıkıp oynuyoruz? Avrupa'nın diğer liglerine bakıyorsunuz. Avrupa'nın diğer liglerindeki maçlar ertelendi, maçlar oynanmıyor. O zaman biz niye oynuyoruz? Ben buna bir anlam veremiyorum. Diğer taraftan taraftarların gelmemesi de çok büyük bir saygısızlık. Onlara yapılmış büyük bir saygısızlık. Çünkü bu tip büyük maçları taraftarlar bekler. Bugünü beklerler bizi desteklemek için. Ne yazık ki bugün hem bizim sağlığımız açısından bir risk teşkil eden bir maçta biz oynadık. Diğer taraftan da onlarsız çok anlamsız bir maç oldu.
Thank you, teşekkürler.